Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle challenge yapacağız.
Evet, e, challenge'ımız burada çıkan sayılardan e, buradan işte tatlı ya da e, acı şeyler gelecek ve biz bunları yemeye çalışacağız. E, en fazla yiyen kazanacak. Yani aslında yetecek kadar ama inşallah acı biber gelmez. Şimdi önce Aslı sen başla istersen.
Peki.
Ne geldi işte.
Üç.
Üç. Ya nasıl her, her seferinde bunu şeyler geliyor. Aha.
Karabiber.
Aha.
Yandı.
Çok az ye.
O kadar mı?
Hı, ye. Tamam yeter. İyi. Harika.
Ben yedim vallahi bir kaşık.
Asya şunu yala.
Yalamayacağım.
Asya yediği için şu üç rakamını ona veriyoruz ve puan şeklinde geçiyor. Şimdi Azra çekecek.
Dilim yanıyor.
Çok normal karabiber bu.
Yedi.
Hangi hangisi?
O acı gelmedi sonra.
Zeytin.
Hah zeytin.
Acı gelmedi, acı gelmedi.
Allah'ım bana acı biber gelmesin.
Arkadaşlar bakın dilim
Acı biber değil mi? Valla. Sekiz.
Sekiz.
O ne?
Çikolata.
Aa, yaşasın.
Ya!
Ben yedim çok kolay.
Bu altındaki şeyi aldın mı?
Sırada.
Asya. Bir.
Kimyon.
Hangisi kim yok? Bu mu?
Evet. Asya sen onu çok az ye.
Çok dur ben vereceğim sana. Hı.
O kadar.
Hı. Al. Kaçın ucuna.
Kim ya acı mı?
Değdi sen yedi. Hı. Oldu. Ver ona kimyonu yedi.
On.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Az daha çekti. İki. Ben gördüm iki.
Nane.
Yani. Ya acı biber gelirse vallahi Allah.
Allah sesini duydum ya.
Gidiyorum ben bunun yanına.
Aa dilim hiç yanmadı.
Güzel.
Ben güzel bir insanım.
Güzel diyor ya. Neresi güzel manyak.
Son Pardon.
Dokuz. Acı biber mi?
Bisküvi.
Aa, bunu kağıt tamam
Şansın da böylesi arkadaşlar.
Şimdi ben çekiyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Dört.
Dört.
Bal.
Aa!
Bunlardan bir acı biber deme.
Güzel.
Beş.
Beş.
Kırmızı biber.
Ben daha bolca yiyeceğim.
Yani Türkçesi işte pul biber. Tamam tamam yeter.
Ya ya. Numarayı aldım mı ben?
Tamam ha yedi. Ben fazla yemeğe hiç gerek yok. Vallahi burada şey sıkıntı çıkacak şimdi.
Kim kim alıyor?
Al bunu da sen. En sonunda zaten bana kaldı. Kesin o da reçel. Dokuz. Ne?
Altı.
Altı.
Reçel.
Reçel. Bana hep tatlı şeyler çıktı.
Ya.
Şöyle şuradan alayım.
Aa,
Ama bu haksızlık
Aferin bak.
yanıyorum.
ya.
Yanıyorum.
Bunlar baharat yedi ben tatlı tatlı Allah
Ya.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Ya ben çıkıyorum ya. Videodan çıkıyorum ben.
Evet. <laughs> evet bugün de videomuzun sonuna geldik.
İçine masamdan geçiyorum.
Maalesef iki kişi yağlı bir kişi tatlı da şey oluyor. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı kalın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.